Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. İşte önemli bir haberle sizlerle birlikteyiz. Bugün yirmi iki Eylül iki bin yirmi asıl iş koluyla alakalı bir müjde geldi kamu çalışanlarına arkadaşlar. Resmi gazetede de bugün yayınlandı. Siz, biz de sıcağı sıcağına sizlere hemen sunuyoruz bunu. Bilginiz olsun. Kamuda işçiyseniz ve dört D kamu çalışanıysanız ve taşeron işçiyseniz YouTube'un bu tarz özel videoları yapan tek kanalıyız. Hemen bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olun diyorum. Ve gelişmeye geçiyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyorum öze öncelikle. Asıl iş koluyla alakalı müjde resmi gazetede yayınlandı. Ekranda görüyorsunuz. yirmi iki Eylül iki bin yirmi Salı sayı otuz bir iki yüz elli iki tebliğler Aile Çalışma, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan iş kolu tespit kararı. Hemen sizlere okuyayım arkadaşlar. Karar No yirmi yirmi doksan altı İş yeri Şehit Kamil Devlet Hastanesi Gaziantep'te arkadaşlar. Tespit isteyen Öz Sağlık İş Sendikası. İnceleme ve karar metni arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Hemen sizlere okuyayım. Bakanlığımızca yapılan incelemede Şehit Kamil Devlet Hastanesi ünvanlı işverenliğe ait S G K Sicilnoğlu iş yerinde hastane hizmetleri kapsamındaki işlerin yürütüldüğü, bu nedenle yürütülen faaliyetlerin iş kolları yönetmeliğinin on yedinci sıra numaralı Sağlık ve Sosyal Hizmetler İş Koluna yer aldığı tespit edilmiştir. Karar diyor arkadaşlar. Şehit Kamil Devlet Hastanesi ünvanlı işver-, işverenliğe ait iş yerinde yürütülen faaliyetlerin niteliği itibariyle İş Kolları Yönetmeliğinin on yedinci sıra numaralı Sağlık ve Sosyal Hizmetler İş Koluna girdiğine ve yapılan bu tespitin resmi gazetede yayınlanmasına altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nun beşinci maddesi gereğince karar verilmiştir diyor. Yani arkadaşlar ne demek istiyor derseniz ki on yedi, on yedi iş koluna tabi olacaktır demeye çalışıyor arkadaşlar. Bu önemli haberi sizlere sunalım dedik. Bu tarz videoları kaçırmamak için hemen alttan kanalımıza abone olun. Daha fazla detay isterseniz videonun altına linki ekledim. Bu resmi gazete çıktısını da videonun altına ekledim arkadaşlar. Linke tıklayarak direkt ulaşabilirsiniz. Daha da detaylara bilginiz olsun. Ekranda gördüğünüz videolar da yeni videolardır. Onları da izleyebilirsiniz diyorum. Ve her zaman olduğu gibi saygılar sunuyorum arkadaşlar.